Şimşek McQueen Antalya'da, Doğa, Orman ve Deniz macerası. Şimşek McQueen, heyecan verici bir yarış için Antalya'nın turistik bölgesine gelmişti. Bu seferki yarış, her zamankinden farklıydı. Doğa, orman ve denizin buluştuğu bir etapta, McQueen zorlu bir mücadeleye girişmek zorundaydı. Yarış başladı ve McQueen, rakibini geride bırakmak için hızla ilerlemeye başladı. Fakat bu etap, McQueen'in daha önce hiç karşılaşmadığı türden zorluklar sunuyordu. Yamaçlı yollar, kaygan köprüler ve engebeli araziler McQueen'i zorluyordu. Birden, McQueen'in önünde bir engel belirdi. Bir ağaç gövdesi yolun ortasına düşmüştü. McQueen frene bastı ama arabası kaymaya başladı. Son anda direksiyonu çevirerek ağaç gövdesinden kurtuldu. Kalbi göğsünden fırlayacak gibi atıyordu. Yarış devam ederken, McQueen bir ormanın içine girdi. Güneş ışınları ağaçların arasından süzülerek yere düşüyordu. Kuşlar cıvıldıyor ve orman sakinleri McQueen'in etrafında koşuşturuyordu. McQueen bu güzel manzaranın tadını çıkarırken, birden orman yolunda bir tilki gördü. Tilki, McQueen'in arabasının önünde durdu ve ona meydan okurcasına baktı. McQueen, tilkiye çarpmamak için frenledi. Tilki ise McQueen'in yanından geçip ormana doğru kayboldu. McQueen, bu maceranın ne zaman sona ereceğini merak ediyordu. Sonunda, McQueen denizin kenarına ulaştı. Dalgalar kıyıya vuruyor ve gökyüzü masmavi parlıyordu. McQueen, bu güzel manzaranın tadını çıkarırken, yarışın son turunun başladığını duydu. Son turda McQueen tüm gücünü kullanarak rakibini geride bırakmaya çalıştı. Kalbi göğsünden fırlayacak gibi atıyordu. Son bir hamleyle rakibini solladı ve yarışı kazandı. McQueen çok mutluydu. Bu seferki yarış, onun için unutulmaz bir deneyimdi. Doğa, orman ve denizin buluştuğu bu etapta, McQueen sadece bir yarış kazanmamış, aynı zamanda unutulmaz bir macerada yaşamıştı.